Hazır! Bir, iki, üç!
Kahramanmaraş'ta ilk deprem sabah saat sıfır dört on yedide yedi virgül dört büyüklüğünde kaydedildi. Saat on üç yirmi dörtte ikincisi geldi, yedi virgül altı büyüklüğündeydi. Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay'da büyük yıkım var.
İsim Osman Mamo. Maraş'tan geleyim. Eşimi kaybettim, oğlumu kaybettim, kızımı kaybettim, ayağımı kaybettim. Saat dördü beş geçiydiler, deprem oluyor. on saniye sürmedi, genleri kaybettim. Bitti hayat. İkinci vurmasında ben dışarı attım. Ev böyle geldi gitti. Geri birden kuvvetli geldi, beni dışarı attı, genleri arkaya attı. Ben aklımdan geçen benim ne oldu dedim. Bir şey mi oluyor, bir ses mi oluyor dedim. Uyandım, dediler, komşuların sesini duydum, dediler deprem oluyor. Hepimiz yukarıda apartmanda. Biz aşağı katladık. Daha böyle demeye kalmadı. Ben işte sen beni ileri attı, kendileri arkaya attı, geri birden kuvvetli geri gelmez beni dışarı attı. Oğlumun son coru be kendimdedim. İki gün olmuştu. Daha biz enkazın altındadık. Dedi baba hakkı helal et dedi. Kızım dedi hakkı helal et dedi. Ben dedim helal olsun. Sizi çıkarırlar şimdi dedi. Anneniz ana dedim, dedi yaşlı dediler. Ondan anası vefat etmiş. Kar yağı, yağmur yağı. Ben böyle düştüm. Suda oran geldi burama, ayağıma. Ben ne oldum? Suyun altındayım. Suydan karlar bütün benim üstüme geliyor. Ben ne olayım? Titreyim, bilmeyeyim. Ben bunu sonunda bilmedim ayağımı. Bilmedim. Ha, ondan kere işte bende tansiyon oldu, şeker oldu, kalp oldu. İşte bundan da buraya ben düştüm. Rüyama girdiler. Ben dedim ya siz geldiniz mi yanıma dedim. Geldiniz direkt ben dedim ki ayağım var, kalkamaz. Ayağım var beliyim. Düştüm kafam duvara değdi. Komşular beni aldı. Ambulansa haber etti götürdüler. Şu oğlum şimdi şey kırık. Ben şu vakit oldu atlatamadım. Yatarım bellerim ki sallanayım ben. Uyandım ben dedim ne oluyor, deprem mi oluyor dedim. Bakarım sallanayım. Atamayayım. Yok ben önceden depremden evvel işler ederdim Allah'a şükür. İşime giderdim, gelirdim gece ikide giderdim işime. Uşağımın ön sıra yorunurdum. Kaçar ederdim. Başka da hayatım. Dünya benimdi. Dünya beni sıkmazdı yani. He, dostun olsun, ahbabın olsun hepsi yanındalar. Depremden kere ben kimseyi görmedim Allah'tan gayrı. Allah ve yardım eder insana. Çocuklarım, eşim, ben memnun oldum. Ben kendinden nasıl oldular?
Çıkarttılar mı? Çıkartmadılar mı? Sonra geldiler beni, komşular çıkarttılar. Sonradan şey ulaştı. E, AFAD ulaştı. Çıkarttılar beni. Yörük Selim'e götürdüler. Dediler ki burada bir şey yapamak. Antep'e gideceksin sabahtan. Sabahtan geldiler beni arabadan Antep'e götürdüler. Gecesine bana Antep'ten Ankara'ya uçaktan götürdüler. Ankara'lar ben gel baktığımda hocalarım, hocalarım dedi ayağın simsiyah. Kargaran olmuşsun, zehirlenmişsin. İstersen kesek dedi abi, istersen bırakak. Ağladım. Dedim ayağımı keserse dedim ayağımı gömün. Tamam dedim. yedi saat sürdü. Ayağımı kestiler. Kaldım. Onda da ayağımı bilmedim. Belledim ayağım var. Ameliyattan kere. Gene kaldım, gene düştüm. Belledim ayağım var. Gene düştüm. Bəs aklım harda? Aklım eşimde, oğlumda, kızımda. Allah, hepsi Allah'ın emri. Allah bizden fazla sevda aldı. Allah verdi, Allah aldı. Bak ne diyorlar? İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gidecek. Dönecek, bitti. Allah alnına bunu yazmış. Elhamdülillah. Kendinden gelsin, kuldan gelmesin. Kendinden ne gelirse güzel gelir. Bu merkezden, Ankara'dan ben ayağımı şey edecekler, yapacaklar. Şey demediler, yapamadılar. Dediler size falan yere götürek. Allah razı olsun Erdoğan'dan da, Allah razı olsun Cumhurbaşkanı'ndan da, Fatma Şahin'den de, devletin hepsinden de Allah razı olsun. Hocamız Fatma Şahin ablamız burayı şey etmişler. Ben de Fatma Şahin'in şeyine git. Buraya gel. Buraya geldim, Allah razı olsun. Oradaki beklediğimi burada daha güzel gördüm. Ben maşallah üç günde dört gün sürmedi ayağımı verdiler. Kaldım yerdim gittim. Bunda, buradakilerin de küçüğünden büyüğüne çez Allah razı olsun kendilerden. Allah kendileri yormasın. Dünya beni sıkmıyor. Benim ki ayağım var. Yeriyim. Çok sevindim, ağladım. Allah devlete zarar vermesin. Zor bir süreç, bize Allah bakıyor. Bize Allah bakıyor. İnsanoğlu bu dünyada ne yaparsa yapsın düşmesin. Allah kimseyi düşürmesin. Düşenin dostu olmaz. İnsan Allah'a bakar. Allah hepsinden büyük. Allah'ın rahmeti hepsinden iyi. Ha, kimi insanlarımız, vatandaşlar hepsinden de Allah razı olsun. Beş parmağın beşi birden. Düştükten geri kimse seni aramaz. Düşenin dostu olmaz. Ama Allah seni unutmaz. Allah bizi unutmaz. Gene beni yeriden kim? Ayağımı da attım. Allah yertti bana. Ben Allah'ın izniyle yeridim. Allah emir vermezse ben yeriyemem. Ben yeriyemem. İstersen ayağım dört dörtlük olsun, Allah emir vermezse yeriyemem. Ben Allah'ın izniyle yeridim. Allah'ın izniyle Allah'tan ne gelirse binlerce elhamdülillah. Allah yerdeki karıncayı unutmuyor. Daha haşa gelmiş bizi unutacak. Bəs insanoğlu kendinden kör. Dünya gelip geçecek kızım. Bu dünya sınav. Kazandın, ahiretini de sen kazandın. Kazanmadın sen. Her iki şeklini biçer. Allah da düşmanıma vermesin bu şeyi, depremi.